Hepinize selam agalar, ben Tunan Aga. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Discord'da yazdığınız sorularınızı cevaplayacağım. Evet, ilk sorumuz gelsin. Ne yazmış kardeşimiz? Yaşın kaç? Yaşım 15. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Ne demiş kardeşimiz? Sen beni sevmek. What dedin gülüm? Neyse. Arkadaşlar, şimdi üçüncü sorumuza geçmeden önce like atıp abone olup bildirimler çanını çalıp aşağıdan size böyle sorular sormak istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeniz yeterli. Ve yorumlara aga yazan herkesin yorumuna kalp bırakıyorum. Üçüncü sorumuza geçelim. Aga nereden geliyor? Arkadaşlar, aga tagı şeyden geliyor. Eskiden küçükken, yani çok küçükken Ahmet Aga izlediğim için ve sonra da YouTube'u bıraktığı hesabı olmadığı için şu an aga tagını kullanan biri yok. Tagın sahibi şu an benimdir. Haberiniz olsun. Bunu da bu videoda söylemiş oldum. Neyse. Güzel oldu. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Vlog ya da facecam yapacaksın mı? Arkadaşlar, şu an vlog ya da facecam yapmayacağım. Ama ilerleyen zamanlarda yapabiliriz. Yani facecam'i büyük ihtimal bir 2-3 yıl sonra ya da bir sene sonra yapabiliriz. Tam emin söylemeyeyim şu an. Vlog'da çekebilirsek arkadaşlar çekmeye çalışırız. Siz de facecam ya da vlog istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sıradaki sorumuza geçelim. Hedefin ne? Arkadaşlar, hedefim YouTube'da bir YouTuber olarak kanalımı büyütmek, sizlere güzel içerikler sunmak. Yani bu şekilde arkadaşlar güzel bir YouTuber olmak benim hedefim. Neyse, sıradaki sorumuza geçelim. 10.000 abone olsaydın duyguların. Arkadaşlar, 10.000 abone olsaydım duygularım yani bayağı mutlu olurdum. Bir sürü çekilişler yapardık. Yani 10.000 abone oldum diye konfeti patlatırdım. Canlı yayın açıp konfeti patlatırdık arkadaşlar. Ya da bisikletimle drift atabilirdim canlı yayında. Yani bisiklet vlogu çekebilirdim. Yani 10.000 abonede çok güzel şeyler yapardık yani. Bunlar örnek ama kesinlikle güzel bir çekiliş yapardım 10.000 aboneye özel. Evet, bunu da buradan bildireyim size. Neyse, bir sonraki sorumuza geçelim. Nerelisin? Arkadaşlar, şimdi şunu şöyle belirteyim ki ben nereli olduğumu şimdi söyleyemem çünkü YouTuber kimliği olarak yani bazı şeyleri gizlemek istiyorum onun için. Yani size nereli olduğumu söyleyemem. Zaten bu videoda bir 15 yaşında olduğumu öğrendiniz. Bence bu kadar bilgi yeterli olur. Belki başka bir soru cevapta böyle bir şey söyleyebilirim de şu an söylemek istemiyorum. Yani gereksiz bence. Bir sonraki sorumuza geçelim. Agan olayım arkadaşım, arkadaşlar yani bu kardeşimiz zaten benim Discord sunucumda. Yani Discord sunucumuza gelen ve bana abone olan herkes zaten agamdır. Aga ailesine katılmak bu kadar basit. Açıklamalardaki Discord sunucusuna gelip abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bir sonraki sorumuza geçelim. Olmak istesen hangi canlı olurdun? Arkadaşlar yani olmak istesem hangi canlı olurdum? Bir dakika düşüneyim. Arkadaşlar ya kartal ya da şey olurdum. Çita ya da puma. Bu üç hayvan gerçekten çok seviyorum. Çünkü bu hayvanlar gerçekten ilgimi çekiyor. Puma, çita ve kartal gerçekten güzel hayvanlar. Bu üçünden birini olmak isterdim yani. Ama bence puma ile çitayı daha çok seviyorum. Çünkü kartal uçarken onlar daha hızlı yani çitalar. Ondan. Neyse sonraki sorumuza geçelim. Bu soruda değişikmiş. Kaç cm? Arkadaşlar şimdi gerçekten böyle saçma soruları çok yazmışsınız ve ben sadece bir tanesini tanımlamak için aldım. Şimdi yani benim izleyenler sadece yani büyük kişiler değil yani. Beni küçük çocuklar da izliyor yani. Yani siz böyle saçma salak sorular soruyorsunuz ki ben buna cevap vermeyeceğim zaten. Yani arkadaşlar ayıp ya. Gerçekten. Böyle 4-5 tane yorum vardı. Bunun yerine daha başka sorular yazabilirdiniz. Neyse sıradaki sorumuza geçelim. Yaş kaç? 15. Nerede oturuyorsun? Arkadaşlar bunu demiştim, cevap veremem. Sev var mı ya da sevdiğin? Sevdiğimiz var ama sev yok. Ben mi Barola mı? Sen kanka. En yakın arkadaşın Arda. Sen neden bu kadar kralsın? Eyvallah. Bilmem, yorumlara yazın bakayım ben neden bu kadar kralım. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Eğer bu videoya alamadıysam sorularınızı siz de Discord sunucumuza gelin, yazın. Bir ara sizinkini de alalım. Neyse bu videoda buraya kadardı. Bay bay.